Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz ve güzel bir oyun çıkar. Şu an hiç kimse atlamadı buraya. Şu dürbünü çıkartsa. Ya neden buraya hiç kimse atlamadı ya? Direkt burası işte School'un şeysi. Çakması mı artık? Her neyse. Buraya atlıyorlardı ama daha demin hep. Genelde buraya atlarlardı. Her neyse ben burayı bir dolanayım. Bir de böyle kese kese koyarız işte. School'dan hiçbir şey çıkmadı ya. Drop attı bakalım. Oraya bir gidelim, neler var neler yok. Aha ses var burada bir yerde.
Enemy! Enemy down!
Botmuş ya. Bot. Oyunun her yeri bot. Şaka arkadaşlar, oyunun her yeri genelde bot da. Ama ilerleyen rütbelerde bayağı iyi oynayanlar da var yani. Hep bot var diye şey yapmıyor şu an. Altın bilmem kaçım. Altınlarda bir şeyim. Yani öyle bir şey. Pek oynamıyorum genelde ben bunu ama PUBG New State çıkana kadar bunu oynayacağız. Zaten PUBG New State, Allah uçak üstünden geç. PUBG New State benim telefonumu destekler mi ondan da pek emin değilim ama bakacağız işte artık bir şeylere. Bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar sizin de fikirleriniz varsa yorumlarda belirtin. Aa, drop'a araba girdi. Bu dostum hem de. En fazla 4x var. 4x onu zaten vuramam ben de. Arabası da var adamın. Adamda AVM mi var? Bu adam belki beni görmüş olabilir ha. Bu adamda AVM varsa, dürbün de varsa sıkıntı çıkabilir yani. Çünkü AVM yani tek atar. Bende AK ile Uzi var. Ben tek öldüremem de. Şuradan bir açalım bakalım adamı.
<laughs> İki kişiler herhalde. Bir yerden daha araba gidiyor.
Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy.
Güzel. Güzel temizledik. Ah be. Bak.
Vay orospu çocuğu.
Çok şerefsizlik. Gerçekten çok şerefsizlik bu. Ben orada adamları temizleyeyim. Gelsin beni vur ya. Çok iyi oynamıştım ha. Neyse arkadaşlar. Bunun bir öcü alınır. Yani söyleyeyim. Videonun devamı için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.